Bugün sizlerle birlikte şimdi videolar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Akrepler, çıyanlar bulacağız. Ve arkadaşlar bu kabın içini katacağız. Arkadaşlar çıyan, akrep bulabiliriz inşallah. Taşın altını açıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar en sevdiğim böcek zaten bunlar. Akrep, çıyan, örümcek. Şimdi biz arkadaşlar burası bizim tarla. Size göstereyim. Taşların altını açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böcek bulacağız ve dövüştüreceğiz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar biraz böcek bulması zordur. Haberiniz olsun. Ee, benim Salih Taşkıran. Arkadaşlar Salih Taşkıran yazın. Ee, böyle bir mor renk göreceksiniz. yedi abone. otuz falan videom var. Görürseniz abone olunuz. O zaman bir sürü video atacağım, söz. Şimdi arkadaşlar böceklere bakalım. Neler varmış, neler yokmuş. Taşların. Arkadaşlar burası nasıl ama? Bakın bir sürü taş var burada, taş taş. Burası böcek dünyası. Dur belki arkadaşlar. Aha arkadaşlar bakın bakın. Karıncalar.
Arkadaşlar e, şurada bal karıncaları var. Size göstereyim. Bakın bal karıncaları. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli, yani çok tehlikelidir. Şimdi arkadaşlar şu an karınca aslında arkadaşlar tutmam. En sevmediğim şey ıı, yani arkadaşlar belki bugün büyük akrep bulabiliriz, sarı. Siz de şaşırırsınız belki. Merak ediyorsunuz. Kendi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like, like atın yani unutmayınız. Şimdi arkadaşlar böcekleri bulmaya devam edeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Yani arkadaşlar taşların altı böcek sürprizler doludur yani arkadaşlar. Abiler yani size en tehlikeli hayvanları söyleyeyim. Akrep, çıyan, örümcekler. Ama akreplerden en tehlikelisi sarı akrep. Çıyanlar da tehlikeli arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah büyük akrep bulabiliriz ve size kan kanıtı kanıtlayabilirim. Yani gösterebilirim. Ama çok güzel arkadaşlar ve çok tehlikeli. Aha aha arkadaşlar, Eresus. Eresus örümceği arkadaşlar. Eresus. Eresus bulduk arkadaşlar. Eresus örümceği. Bakın bakın bakın. Nasıl nasıl arkadaşlar? Örümceği tutalım mı arkadaşlar? Ha, tutalım mı? Of of. Of, Eresus'a bakın arkadaşlar. Eresus. Bir dakika arkadaşlar, şunu tutmam lazım. Ağlarını buraya kattık arkadaşlar, bakın. Eresus'umuzu tuttuk bakın. Çok küçük daha yavru. Bakın. Eresus örümceği. Arkadaşlar ben bu örümceği çok seviyorum. Ağzı yapışkan arkadaşlar. Bakın bakın nasıl güzel ya. Hem simsiyah. Nasıl ama arkadaşlar. Arkadaşlar bunu hiç beklemiyordum. Ama çok güzel. Bir Eresus yavrusu bakın. Arkadaşlar devam edelim. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. İçeri giriyor arkadaşlar Eresus'umuz. Bakın. Çok güzel bir örümcek arkadaşlar.
Ne? Tamam.